Günaydın canım kızım.
Annem yorulma sen kuzum. Otur bakayım otur, ben hallederim.
Oo, döktürmüşsün yine Nurhan Sultan. Ellerine sağlık annem benim.
Ah Yaşar ah. İlle de şu bir lokmayı bırakacaksın tabağında ha.
Eylül, koş bak, Gülebrişim çiçek açmış. Emeklerim boşa gitmedi babam.
Bu bizim umuda yolculuğumuz olacak sevgilim. Acılar, ayrılıklar hepsi geride kalacak. Sadece ikimizin olduğu küçücük bir dünya kuracağız kendimize. Bir ömür birlikte olacağız. Beni yalnız bırakmayacağını biliyorum. Ben de seni asla bırakmayacağım.
Oğlum, hemen mi gidiyorsun? He Allah Allah! Ne bu acele ben anlamadım ki. Nereye gideceğini de söylemiyorsun.
Anne biraz uzaklaşmak istiyorum. Bak merak etme, gittiğim yerde haber vereceğim, tamam mı?
Oğlum sen kimle gidiyorsun bu tatile ha? Hayır onu da demiyorsun. Bana bak. Biri var da bana mı söylemiyorsun yoksa? Çabuk söyle.
Ya anne ne alakası var? Yok öyle bir şey. Hadi benim çıkmam gerekiyor.
Kara kuzum, bana bak. Git tatilini yap da gel. Bak ben seni özlerim. Ay oğlum Allah korusun bak dikkat et oralarda. Karda kışta başına bir hal gelmesin ha. Sakın yalnız gezme ha.
Tamam anne. Ya ne kadar abarttın. Tamam mı? Bak ben çok iyi olacağım. Sen hiç merak etme.
Tamam tamam hadi selametle.
Anne.
Annem.
Sen de iyi ol, tamam mı? Eğer babam seni üzerse ablamları ara. Onlar senin yanına gelip kalsınlar. Aklım sende kalmasın.
Senin zaten aklın bende kalmasın oğlum. Hem baban ne diye üssün ki beni? Sen git tatilini yap da gel. Ya baban artık öyle şeyler yapmıyor biliyorsun.
Hiç anne. Öylesine söyledim işte. Allah'a emanet ol.
Oğlum. Selamet.
Gerçek aşk, gerçek sevgi varsa eğer, o hikayede imkansız yoktur. Aşk imkansızı dinlemez. Anneannemin bahçesinde çiçek açmayan o gül ibrişim, sevdalı çınarının yanında çiçek açtı. İnsan gerçekten severse, yalansız bir sevdaysa yaşadığı, anca sevdiğinin yanında mutlu olabilir. Sadece sevdiğinin yanında çiçek açabilir. Sadece onun yanında yaşadığını anlayabilir insan. Hayat umuttan ibarettir. Gerçekten istersen, gerçekten seversen ve sevdiğinden umudunu yitirmezsen, senin de gönlün çiçek bahçesine döner demiştin bana baba. Sonunda ben de sevdiğime kavuşuyorum. Yeniden çiçek açıyor yüreğim. Belki bana kızacaksın. Belki affetmeyeceksin. Ama ben Yağız'dan başka kimseyi sevmedim. Sen mutluysan ben de mutlu olurum demiştin. Baba, ben Yağız'la çok mutlu olacağım. Bir gün beni anlayacağınızı biliyorum. Sizi çok seviyorum. Her zaman da çok seveceğim. Canım ailem benim. Hoşça kalın.
Çok yoruldum Nurhan. Şöyle biraz uzanacağım.
Uzan uzan. Ay benim de belim kopmuş vallahi.
Sen de dinlen biraz. Eylül nerede?
Bilmiyorum ki, çıktı herhalde.
Keşke bugün de kalsaydı. Neyse kendi bilir. Her yanım tutulmuş. Bir ilaç ver Allah'a sen.
Getireyim getireyim.
Bakalım ne saklıyorsun Yağız? Sevgili ailem, sizin için hayırlı bir hayat almayı çok isterdim ama sizin benden beklediğiniz... Üf, bu ne ya? Maddi, bize Eylül. Bütün problemleri engelliyor, geri bırakalım. Siz bu mektubu okurken ben çoktan gitmiş olacağım. Belki uzun bir süre görüşemeyeceğiz ama çok mutlu olduğumu bilin istedim. Eylül'ü seviyorum. Onunla buradan uzaklara gidip yeni bir hayata başlayacağız. Sizi özleyeceğim. Oğlunuz Yağız. Allah kahretsin. Kaçıyorlar. Allah kahretsin. Bir şey yapmam lazım. Bir şey yapmam lazım. Yağız, beni bırakıp gidemezsin hiçbir yere. İzin vermem. İzin vermem, sen benimsin. Yalnızca benim. Benim.